Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda severek takip ettiğimiz yabancı YouTuber'ların çıkarttıkları kendi markalarına ait ürünleri deneyeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Elimde ne ürünler var neler. Geçtiğimiz Londra seyahatinde YouTube Space'in hemen yanında bir Creator Store vardı. Creator Store'larda bizlerin de severek takip ettiği hepimizin yabancı YouTuber'ların çıkarttıkları ürünleri var. Kimisinin tişört, kimisinin oyun, kimisinin işte vücut losyonu, kimisinin renkli kozmetiği, aklınıza ne geliyorsa. Çok küçük bir store'da ama gene de bence güzel şeyler bulabildim. Zoella'nınkiler var ama Zoella'nınki renkli kozmetik olmadığı için daha böyle vücut losyonu, işte vücut peelingi gibi ürünler. Bunları da tabii ki deneyeceğiz. Kokularını, yapılarını hepsini anlatacağım size. Tek renkli kozmetik olarak Tanya Burr'ın, Zoella'nın da çok yakın arkadaşı, Tanya Burr'ın ürünleri vardı. Bir tane şu far paletini aldım. Renkleri bence şahane. Herkesin çok severek kullanacağı renkler. Lip gloss'unu aldım. Bir tane Face Illuminator diye bir ürününü aldım. Tester yoktu açıkçası, rengin nasıl olduğunu bilmiyorum. Normalde fondötenle karıştırarak kullanmak gerekiyor. Ama ben böyle likit bir aydınlatıcı gibi kullanmayı düşünüyorum. Bir de ojelerini aldım. Ojelerimi silip bunları süreceğim. Daha fazla da sizleri bekletmek istemiyorum. Ben de çok merak ediyorum çünkü. İlk olarak Tanya Burr'ın Fairy Tale Eye Palette'indeki farlarla göz makyajımızı bir tamamlayalım. Biraz aynayı yakınlaştıracağım. Ve devam edeceğim hemen. Dökülmesin diye biraz tampon yaptım ama sanırım biraz ıslatsam daha güzel duracak gibi düşünüyorum. O yüzden Tanya'nın farından biraz alacağım. O ışıltısını daha iyi görebilmek adına. Ben şöyle yakın ayna da alayım. Evet. Ya ben galiba hakikaten farların tamamını ıslak kullanmayı çok seviyorum. Ya bambaşka hale getiriyor farı. Bu arada Tanya'nın ürünlerinin fiyatları öyle çok yüksek değildi. Yani bu far paletinin fiyatı 25 lira falandı. Bence gayet uygun. Uç köşelerde birazcık siyah sürelim. Bu bayağı pigmentli gibi duruyor. Yani bana sorarsanız mesela göz altıma birazcık daha koyu siyah sürmüştüm. Sonra o kadar çamur gibi durdu ki göz altımda, böyle kömür gibi yani dağılıyor far. Sildim. Hoşuma gitmedi. Göz altımı sildim.
Yani tabii ki çok pahalı bir far olmamakla beraber hani gidip koşa koşa aman Tanya'nın farını alayım demem. Gözünüze baktığınız zaman normalde hangi farı ben ıslatıp sürsem böyle bir metalik duruyor. Bunda da öyle bir durdu önce ama sonra kuruyunca tekrar böyle pul pul mat duruyor yani farlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle enteresan bir matlığı var. O yüzden çok beğendim söyleyemeyeceğim. Bir de şimdi bir maskara sürelim. Bakalım nasıl duracak. Maskarayla tam şu anda tamamlanmamış gibi oluyor genelde makyaj. Yani maskara sürünce de fikrim <laughs> o kadar değişmedi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani ucuz, nispeten ucuz olduğu için, çok pahalı olmadığı için ah vah demiyorum şu anda. Kullanırım tabii ki bu farı. Ama hani her zaman tercih eder miyim? Etmem. Far paletini çok beğenmedik. Bakalım şu Face Illuminator. Aslında Tanya buna demiş ki bir pompa fondötenle karıştır. Ha veya demiş şey de kullanabilirsin. Liquid highlighter gibi de kullanabilirsin demiş. Gerçekten rengini bilmiyorum. Şimdi hep beraber göreceğiz. Çünkü tester'ı yoktu ve böyle kapı... Ha iyi, çok kötü değil rengi. Şöyle güzel bir şampanya rengi gibi. Yaz için güzelse inşallah bunu yazın kullanırım diyeceğim de. Tanya, ne yaptın Tanya? Yani belki fondötenin içine karıştırsak daha mı iyi olurdu? Çünkü şu an hiç parlamıyor cildim. Herhangi bir parlaklık görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. En fazla bir ıslaklığından mütevellit bir parlaklık belki görüyorsunuzdur. Yani çok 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 hafif. Yani dibime girmeniz lazım o parlaklığı sanki görebilmek için. Ama belki fondötenin içine gerçekten bir pompa <laughs> bence yetmez ama böyle yapısını çok değiştirmeyecekse iki pompa falan sıkıp hani mat olan fondöteninizi belki birazcık daha sanki böyle nemli bitişli bir fondöten gibi yapabilir. Ama bu bir highlighter olarak <laughs> kesinlikle kullanılmaz. Yok, olmadı. Olmadı Tanya. Beğenmedim bunu da. Fondötenin içine karıştırıp ayrıca denerim. Ama bunu gerçekten sevemedim şu anda. Yani hiçbir parlaklık vermedi çünkü cildime. Şimdi Pixie Wool kardeşlerin markası olan Real Techniques'e devam ediyorum. Bence en başarılı YouTuber markalarından bir tanesi kesinlikle Real Techniques. Birçok kadına tüm dünyada fırça kullanma alışkanlığını kazandıran bir marka. Mutlaka Avrupa'da, Amerika'da çok daha fazla farklı fırça markası vardır çeşit anlamında ama Türkiye'de yoktu. Ve Real Techniques de bence herkes makyaj koleksiyonuna fırça ekledi. O yüzden ben çok başarılı buluyorum ikisini de. Zaten çok da beğeniyorum. Böyle bir desenini daha önce hiç görmemiştim. O yüzden aldım aslında açıkçası. Koleksiyon olsun gibi.
Deneyelim bakalım. Eminim çok güzeldir. Zaten allık fırçaları her zaman çok güzel oluyor Real Techniques'in. Yumuşacık. Hep bu kelimeyi söylüyorum ama hakikaten çok homojen şekilde dağıtıyor Real Techniques'in fırçaları. Bir de ben çok memnunum hakikaten. Senelerdir de kullanıyorum. Hiçbirisinde de yıpranma olmadı. İyi baktıktan sonra çok uzun seneler kullanırsınız. Çok güzel. Nasıl söyleyecek? Hiç söz yok. Koleksiyonuma bir tane daha böylece Real Techniques fırçası eklemiş oldum. Hem de böyle değişik bir şekillisine. Harika. Şimdi Tanya'nın rujuyla, lip gloss'uyla daha doğrusu devam edeceğim. Ben özellikle etkilenmemek için bu arada Tanya'nın kozmetik ürünleriyle alakalı yorumları hiç okumadım. Çünkü insan öyle ya işte hiç beğenmedim falan derlerse ya da çok beğendim mükemmel bir ürün deyince böyle beğenmesen de ya herkes çok beğenmiş, acaba bende mi bir sorun vardı, insan kendinden şüpheleniyor ya da hiç beğenmedilerse de ondan da etkilenebiliyorsunuz insanoğlu. O yüzden özellikle okumadım ama şimdi <laughs> video bittikten sonra mutlaka okuyacağım. İnsanlar ne düşünüyorlar acaba? Tanya'nın lip gloss'u. Rengi var mı? Champagne Toast diye bir rengi var. Ambalajları güzel bu arada, beğendim. Kokusu harika. Kokusu inanılmaz güzel. Dondurma külahı kokuyor. Böyle bir şey olamaz. Bildiğiniz dondurma külahı waffle. Çok güzel. Benim için tek şeyi lip gloss'un kabul görmesi için yapış yapış olmaması lazım. Enteresan şekilde bence en başarılı ürünü şu dakikaya kadar Tanya Burr Cosmetics'in bu. Hiç yapışma yok. Şeffaf, pırıl pırıl duruyor. Nefis. Bunu çok beğendim. Kalıcılığı falan tartışılır. Mutlaka bir şey yiyip içtiğiniz zaman zaten özellikle orta bölümler gidiyor ve kenarlarda kalıyor. İşte saç yapışma olabiliyor. <laughs> Rüzgarda giderken en sevmediğim ikinci şey o. Ama onun dışında dudağı nemlendirmesi açısından bakayım simlere yakından. Simleri de öyle hiç belli değil. Güzel. Bunu beğendim. Hiç yapışkanlık yok. Yok. Artık bir Zoella'ya geçelim mi? Meşhur Zoella hanımcığımın ürünleri. Sugar Scrub'ını buldum orada. Bu tabii ki hani vücut scrub'ı ama ben bugün elimde uygulayacağım bunu. Böyle katı halde. Ben daha sugar scrub deyince böyle yağlı şekerli scrub'lardan, peelinglerden olacağını zannetmiştim. Deneyeyim bakayım elimin üzerine. Kokusu çok hafif. Şöyle hafif tıraş köpüğü gibi bir kıvamı var. Tamam, şimdi oldu. Sugar scrub deyince böyle içinde azıcık azıcık peeling taneler olunca bu dedim nasıl sugar scrub, ama bu tıraş köpüğü gibi dediğim beyaz şey zaten tamamıyla bir peeling. O içindeki küçük kahverengiler süsü yani. Aslında incecik bir peeling o beyaz kısım.
Bayağı da yoğun. Yani bunu ben herhalde bütün yaz kullanırım. Azıcık aldım. Yaydıkça iyice de büyüyor. Daha da fazla artıyor. Elimin rengi açıldı mı bilmiyorum. Genelde ben böyle peeling yapınca hemen elimin rengi ya da vücudumun herhangi bir tarafının rengi açılıyor. Güzel. Güzel. Çok ince peeling olduğu için zaten kum gibi o beyaz malzemenin içinde gözle göremediğiniz gerçekten şeker taneleri var. Peeling yaptıkça o beyazlık gidince şekerler ortaya çıkıyor. Yumuşacık yaptı elime. Gayet güzel. Çok hafif kokusu olmasını çok sevdim. Yazı anımsatıyor kokusu. Tam bir yaz şeyi, ürünü. Harika ve çok az almanıza rağmen çok uzun sürede kullanabileceğim bir ürün olduğundan buna verdiğim paraya değdi. Kesinlikle değdi. Bir de iki tane body lotion'u vardı. Onu yanlışlıkla almışım. Bir tanesini el kremi diye almışım. Aynı ambalaja sahipti. Bu da body lotion'mış. Bu da body cream diye geçiyor. Yine de bunları da deneyeceğiz tabii ki. Aynı kokular. Çok az kokulu. Ben mesela Zoella'dan böyle az kokulu bir ürün beklemiyordum açıkçası. Daha böyle Victoria's Secret'ın ürünleri gibi böyle bol şeker gibi kokan, işte jelibon gibi, lokum gibi, marshmallow gibi kokan şeyler bekliyordum. Hiç yapışkanlık yok. Çok az kokusu var. Yazın da açıkçası böyle çok buram buram Hindistan cevizi, buram buram şeker gibi kokan kremlerden, ürünlerden de hiç hoşlanmıyorum. O yüzden gerçekten Zoella'nın ürünleri benim için bu yaz anlamında çok çok kullanışlı olacak. Ve el kremi olarak da bence harika bir krem bu. Bunu çok beğendim. Bunda da E vitamini, aloe vera, shea butter varmış. Smelling gorgeous diyor. Çok güzel kokuyormuş. Masajla temiz cildinize işte yayın, tamamıyla emilecek diyor. Bunu da koluma süreyim. Gerçekten çok lightmış yalnız. İki hamlede gitti krem. Çok hafif. Aynı koku. Hepsinde kokusuzluk kokusu var. Yani o kadar hafif bir koku ki. Güzel güzel Zoella'nınkileri beğendim. Hem ambalajları çok güzel hem de hakikaten ürün söylediği vaadini yerine getiriyor. Şimdi Tanya'nın iki tane ruju var, ruju diyorum, ojesi var demiştim. İki tane rengini aldım Tanya'nın. En güzelleri buydu çünkü. Oje kokuyor yani. Ah, çok kötü kokuyor. <laughs> Çok kötü kokuyor. Şöyle çok iyi sürememiş olabilirim, kusura bakmayın. Tek katta bayağı opak. Ben şey hayal ediyordum. Şimdi Illuminator'ını pek beğenmedim. Farını da beğenmedim ya, böyle sürünce acaba dalga dalga hiç kapatmayacak mı diye düşünüyordum. Bu birazcık dökülmüş. Ya da biri açtı kapattı aktı falan filan bir şey olmuş yani buna. Ama bu diğerine göre tabii ki rengi açık olduğu için birazcık daha ilk katta kapatmıyor. Şimdi ikincisini deneyeceğim. Pembeyi çok sevdim. Pembe çok güzel duruyor.
Bu diğerine göre tabii ki rengi açık olduğu için birazcık daha ilk katta kapatmıyor. Şimdi ikincisini deneyeceğim. Pembeyi çok sevdim. Pembe çok güzel duruyor. Fırçası falan güzel, çok rahat sürülüyor. Çünkü ojede sadece böyle kalıcılık falan değil. Ne ojeler var, çok pahalı markalar. Ama gel gör ki fırçası çok kötü. Onlarla sürmek zor oluyor. Bu da çok güzel. Tamam Tanya'cığım. Şimdi anlaştık seninle. Ojelerini beğendim. Far paletin bir daha son halini görmedim. Bu arada bazı farlar da böyle durdukça şey olur ya. Şuradan bir aynadan bakayım. Ojelerini beğendim. Lip gloss'unu beğendim. Far paletin de kesinlikle kötü değil ama biraz fazla dağıtılmaya müsait değil. Illuminator'ını hiç beğenmedim. O olmadı ama gene de ona da bir şans vereceğim. Fondötenin içine karıştıracağım ama ojeler harika. Ojelere hiç lafım yok. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunlar güzel. Çok güzel duruyor. YouTuber ürünleri sadece makyaj malzemesi ve kozmetikten ibaret değil tabii ki. Creator Store'a gitmişken Dan ve Phil'in Truth Bombs isimli bu harika oyununu da aldım. 4 ila 8 kişi arasında oynanan inanılmaz eğlenceli bir oyun bu. Oyunun tamamını size anlatmayacağım. Sadece arkadaşlarınızın adına yani bir sorular var ve o soruları çekip arkadaşınızın adına cevap veriyorsunuz. Tahminde bulunuyorsunuz. Gerçekten çok çok eğlenceli bir oyun. Zaten yakında da bununla alakalı süper eğlenceli bir video gelecek. Videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.